Kastamonu ili Daday ilçesi Aktaştekke köyündeyiz. Meyre mahallesindeyiz. Hemen bulunduğumuz, içerisinde olduğumuz alan Meyre Mabedi. Burası bir tapınak olarak kullanılmış. iki bin e, milattan önce iki yüz yetmiş dokuz yılında inşa edilmiş. Daha sonra Aleksandros tarafından e, Hristiyanlığa geçince burası kiliseye çevrilmiştir. O gün bugün burada kalıntı devam etmektedir. iki bin yedi yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı İl Müdürlüğü tarafından burası sit alanı olarak ilan edilmiş, kazı çalışmaları başlatılmış. Ancak o günden sonra buraya dokunulmamış. Burasını biz turizmci olarak burayı Paflagonya rotası, burası zaten antik çağda Paflagonya rotası olarak geçmektedir. Biz Zonguldak'tan başlayıp Sinop'a kadar giden güzergahta rotalama çalışmaları yapıyoruz. O rotalardan birisi de Daday ilçemiz. Daday ilçemize geldiğimizde bu tarihi Meyre kalıntılarını görünce burayı da kültür ve tarih rotamıza ekleyerekten yolumuza devam etmek istedik. Ancak buranın böyle tarihin adeta yok oluşuna tanık olmaktayız. İşte ahırlarda, evlerin duvarlarında bazı kalıntılar, yani buradaki alınan taşlardan oralara monte edilmiş. Ama buranın tamamen kazı çalışmalarının devam ettirilip burayı ülke turizmine kazandırılması ve tabii ki koruma, koruma bilinciyle kullanılmaya, turizme kazandırılıp gelecek nesillere bırakıp turizmde buradan bir pay sahibi olunması gerektiğini düşünüyorum. Daday'ın turizmde de ön plana çıkarılması ve buradan Daday'dan bu rotadan devam edip Sinop'a kadar giden güzergahta burası Paflagonya için çok önemli bir nokta. Ha, o, o ne hocam?
Bunun üstünde aslan kabartması var.
Şeyler de var. Girebiliriz ha muhtarım.
Girebiliriz de bu Meyre mahallesinde bulunan Meyre Mabedi adı altında bilinen tarihi kalıntıların olduğu yerdeyiz. Bu kalıntılar milattan önce iki yüz yetmiş dokuz yılında inşa edilmiş bir binanın kalıntıları. Ee, mabedin üst yapısı zamanımıza kadar tahrip edilmiş. Maalesef bu topraktan aşağısı temel kalıntıları kalmış ve bir de büyük güç yetmeyen taşlar kalmış. Diğer taşlar köyde ev, ahır, samanlık gibi yapılan yapılarda kullanılmış. Günümüze kadar gelen şekli bu şekildedir.
iki bin yedi yılında müze müdürlüğümüz tarafından burada bir çalışma yapıldı. Bir temizlik yapıldı, ortaya çıkarıldı ama o günden bugüne kadar tekrar ortalığı çalı bastı. Bir çalışma yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Ya burada ne varsa, ne yapılmak istendiyse o günkü şekliyle meydana çıkartılması gerekiyor.
Var mı? Hiçbir yazı gibi bir şey var mı? Aha bak. Şunlar.
Bu taşları birbirlerine birbirlerine eklemişler.
Muhtarım sigarayı biri...
Toprak mı? Bu adamların buna
Nereden geldi? Nereden yaptı? Nereden Yapmadı değil mi?
Turşu fabrikası. Belki bunda hazırdı bir yerler.
iki yüz on yedide yapılmış, üç yüz on yediye.
Süpürge götüreyim mi hocam?
Ne hocam? Burası, burası kayı demiyorum.
Çıktı. Burası, burası.
Burası.
Acaba
Kaymakamın gibi diyor. Öyle değil mi? Kaymakama geliyor.